Selamünaleyküm. Bize iki çay deyin. Eyvallah.
Sıraç, sen bu adamları tanıyor musun? Benim hiç gözüm tutmadı ha. Daha önce geldiler mi buraya?
Vallahi yabancı değiller ama çıkaramadım. Gelmişlerdir herhalde.
Şş, bana baksana sen. Oğlum iyi misin sen ya? Ne oldu? Pelin'le görüşebildin mi? Ya oğlum ne olacak senin bu halin ya? Bu kız için aylarca yeme içmeden kesildin. Şuna bak. Bir deri bir kemik kaldın ya. Biz tam her şey iyi olmuş, yoluna girmiş derken ne oldu? Tekrar başa mı döndük? Bak, bu işin gururu, onuru falan olmaz ha. Aklını başına topla ya.
Her şey üst üste geldi Nazım Baba. Berat içeride, elimden bir şey gelmiyor. Zeliha üzgün. Onu öyle görünce içim parçalanıyor benim. Babam zaten ayrı bir dert. Aslında ne biliyor musun Nazım Baba? Hayatın bunca tozunun, dumanının arasında o aşk denen şey var ya... Öyle bizim gibi hayatın yükünün altında ezilmişler için icat edilmiş bir şey değil.
Aşk kimsenin icadı değil oğlum. Aşk hesapsız, kitapsız, koskoca bir sarhoşluk. Hem de öyle bir sarhoşluk ki bir ömür sürer sarhoşluğu.
Bugün satışlar nasıl gitti babam?
Çok şükür. Cenab-ı Hak bugün bu kadar münasip gördü rızkımızı oğlum.
Hamdolsun. Hadi çarşı pazar kapanmadan Marik'le birlikte gidin de biraz un alın. Kudret de sacı kursun. Ha? Şu ekmek külfetinden kurtuluruz ha?
Ben kalırdım baba. Hem Bekir abim de gelecekti.
Yok. Sen dedenle eve git. Canın biraz sıcak yorgan döşek görsün ha. Ben Bekir'i beklerim.
Sen bilirsin oğlum. Allah'a emanet olasın.
Siz de babam hadi bakalım.
Kızı ayarladı ya. Ayakları yerden kesildi. Uçuracağım oğlum ben seni.
Hakan oğlum, öyle silah falan gerek yok. Çıkalım üzerine, kır ağzını burnunu.
Kardeşim sen işine bak.
Ne oluyor lan? Mesajlar, telefonlar ne var gene?
Abi sen gel ya da gelme. Ben bu piçi bitireceğim.
Kararlısın yani. Ne yapalım? Buyur Hakan Bey. Ne yapacaksın görelim. Hadi bakalım. Babama bizimkilerin çömlek dükkanına bakayım ben.
İyi git.
Var mı bana diyeceğim bir şey?
Yok, hepsine selam söyle.
Ah Bekir ah. Gene ne işler açıyorsun başıma.
Kardeş! Kardeş!